Yeni güne başlayalım. Kredilere bir bakalım. Şunu geciktirdik dünleyin, unuttuk. Hatta 2 gündür geciktiriyoruz. 30 dolarlık bir faizi var. Şunu ve şunu hemen ödeyelim. Bugünün kredisini akşam ödeyelim. Şimdi lisanslarımızdan şunu alacağımızı söylemiştik arkadaşlar. O biraz beklesin. Bir kredi çekelim. Lisans aldık. Şimdi ürünlerimize geliyoruz arkadaşlar. Yeni ürünlerimizden birer kutu alalım. Onun dışında stoklarımızı da yenileyelim hemen. Şimdi arkadaşlar bütün ürünlerimizi yerleştirdik raflara. Yeni ürünlerimiz de burada. Fiyatlarını hemen belirleyelim. Şimdi bakalım bir dolapta alabilir miyiz? Bir hafta alabiliriz dükkanımıza. Böyle hemen alalım.
Ve günü başlatalım arkadaşlar. Bunları da ikişerli sıra yapacağım arkadaşlar buraya. Şu şöyle ikişerli olacak. Bu burada ikişerli olacak. Bütün ürünlerden en az iki raf olmasını istiyorum şimdilik. Yeterli olmuyor ama idare ettiği kadar böyle devam edeceğiz. Dükkanımıza bir kasa daha almamız gerekiyor. Bu kasa artık kuyruk oluşturmaya başladı. O da 900 dolar. Şu an onu almaya bütçemiz pek yetmiyor ve kredimiz açılmış. Öyle bir şey yapacağız arkadaşlar bu krediyle. Önce bugünün kredisini ve faturasını ödeyeceğiz. Sonra bu yeni açılan kredimiz ile bankadaki 2000 dolarlık yeni bir kasa alıp yeni bir ürün lisansı da almayı düşünüyorum arkadaşlar şunu. Bunun için de bir dolap daha gerekiyor bize. Tabii bunları yarın dükkan açmadan önce yapacağız. Gün geçtikçe dükkanımız gelişiyor. Yeni ürünlerimiz ekleniyor. Bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. Hemen gün sonuna aldık. Bulunamayan ürün 4 adet. Toplam 35 müşteri gelmiş bugün arkadaşlar. 889 dolarlık bir satış yapmışız. Fiyatları hemen güncelleştirelim. Şimdi arkadaşlar krediye bakalım. Sanırım diğerini de geciktirdik. Şöyle 2 günün kredisini ödedim. 2000 dolarlık krediyi şimdi alıyoruz arkadaşlar. Bununla ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bu ürünün lisansını da alıyoruz arkadaşlar. Bize şimdi bir adet buzdolabı lazım. Bu da mavi renk olsun. Buzdolabını aldıktan sonra şunları da alacağız. Bu 6 ürünü alalım hemen. Önce bunları yerleştirelim. Sonra kendi dükkanımızın ürünlerini de sıralarız. Depoyu şimdi açmadığımız için şu kapı işlevsiz. O yüzden önünü kapatalım.
Şöyle kolamızı yerleştirelim. Kutusu dursun. Bunları yanlış dizmişiz. Bir sıra üstü dizeceğiz.
Şimdi ürünlerimizi raflara dizdik arkadaşlar. Her üründen ikişer sıra var en az. Dükkanımızı açabiliriz. Şöyle yeni bir kasa daha almak istiyorum. Bir bakayım hemen. Bugünün faturalarını öderiz. Kredilerden bugüne ait bir ödeme var mı? Yok. Güzel. Şimdi bankaya gelip şunu erken ödeyip tekrardan çeksem. Ya da bekleyelim arkadaşlar. Satış oldukça bugün bir kasa daha almayı düşünüyorum 900 dolara. Çünkü kasamız artık yeterli gelmiyor. İnsanlar çok fazla gelmeye başladı. Bugün şöyle bir hata yaptık arkadaşlar. Bu ürünleri aldığımızda fiyatlarını yazmadık. Aldığımız fiyattan sattık. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle gün sonuna gelelim. Bugün 34 müşteri gelmiş. 760 dolarlık satış yapmışız. Biraz karımız biraz daha artabilirdi o ürünleri daha karlı satabilseydik. Yeni bakiyemiz 1500 dolar. Yeni güne başlayalım. Böyle fiyatları hemen güncelleyelim. Şimdi arkadaşlar bunları raflara diziyoruz.
Dükkanımızı açtık arkadaşlar. Her üründen ikişer tane var raflarda. Biraz dağınıklık var çünkü daha depomuzu açamadık. 15. seviyeye kadar para biriktireceğiz arkadaşlar. 15. seviyede depoyu açıp direkt işçimizi alacağız. İşçimiz bizim yerimize bu rafları da dizecek. Yani bizim için büyük kolaylık sağlayacak. Ama bir kasada almamız gerekiyor arkadaşlar. O şart biraz. Onu da şimdiden alalım. Şöyle ters olandan alayım, karşısına koyacağım çünkü dükkan genişlediğinde. Şimdilik biraz alanı daraltacak ama yapacak bir şey yok. Kutulayıp şöyle bırakalım kasayı. Müşteriler olduğu için şu an bırakamıyoruz ama şimdilik şöyle yamuk bırakacağım biraz. Etrafta çok dağıldı kutulardan. Artık daha büyük bir dükkana geçmenin zamanı gelmiş arkadaşlar. Daha doğrusu genişletmenin.
Bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bakalım ne kadar para kazandık. 37 müşteri gelmiş. 950 dolar para kazanmışız. Krediyi yine unuttuk galiba. Hemen bakalım. Evet, 15 dolar zam gelmiş. Çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar bu saatten sonra artık para biriktireceğim dediğim gibi. Herhangi bir alım yapmayacağım. Sadece ürünleri alıp paralarımızı biriktireceğiz. Fiyatlarımızı güncelleyelim. Bir ürünlerimize hemen bakalım. Bir paket un, şeker. Ürünlerimizi dizdik arkadaşlar. Bir sütten almamışız sanırım. Ondan hemen bir sipariş vereyim. Başka bir eksiğimiz yok gibi arkadaşlar. Başlattık. Hatta bundan bir koli daha alalım. Bu yetmeyecek gibi çünkü. 3 paket alalım şöyle dursun.
Teklife bakalım. 2 kutu un satıyorlarmış. Normalde 9'muş, 7'den satıyorlarmış. Alalım. Banka ödemelerimizi yapalım mı? Yarın yapacağız. Yapmışız. Böyle faturalara bakalım. Şu krediyi de erkenden ödeyelim. Paramız varken. 2600 borcumuz kaldı. Şunu da ödeyelim. Böyle günü tamamlayabiliriz arkadaşlar. Bugün 36 müşteri gelmiş. 779 bir satış yapmışız. Diğer günlere göre biraz düşük. Yeni güne başlayalım. Toz şekerin fiyatı artmış. Şimdi hemen siparişlerimizi verelim. Şöyle dükkanımızı açtık arkadaşlar. Yaklaşık 3 seviye sonra depomuzu açınca bu dizmelerden vesaire kurtulacağız. Şu kolilerin kötü görüntüsü de ortadan kalkmış olacak.
Bugünle tamamladık arkadaşlar. Şimdi gün sonunu alalım bakalım ne kadar kazandık. 977 dolar kazanmışız.